Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef Kayseri'de çok kötü bir kaza meydana geldi. Kayseri'de Erciyes Üniversitesi öğrencilerini taşıyan minibüs devrildi. Kazada ilk belirlemelere göre bir kişi yaşamını yitirirken çok sayıda yaralının olduğu ifade edildi. Kayseri'de Erciyes Üniversitesi öğrencilerini taşıyan Özkan Suruç'un kullandığı minibüs Erciyes Kayak Merkezi'ne dönüşte Hacılar İlçesi Aşağı Mahalle Erenler Caddesi'nde şarampole devrildi. Kaza yerinde çok sayıda ambulans, itfaiye ve polis ekibinin sevk edildiği ifade edilirken ilk belirlemelere göre kazada bir kişi hayatını kaybetti, 21 kişinin ise yaralandığı ifade edildi. Yaralılardan bazılarının durumunun ise ciddi olduğu açıklandı. Otobüste bulunan öğrencilerin Erciyes Kayak Merkezi'nde kayak yaptıktan sonra dönüş yolunda oldukları sırada kazanın meydana geldiği de açıklandı. Yapılan ifadelerde maalesef otobüs kazaları, minibüs kazaları son zamanlarda ciddi derecede artmaya devam ediyor. Bundan dolayı bu konuda önlemler alınması da gerekmekte. Hayatını kaybeden bir kişiye biz buradan Allah'tan rahmet dileklerimizi iletirken 21 kişiye de acil şifa dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.